Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu haftada yüz altmış kilometre yarışını üçüncülük kupası alarak geçirdik. Ve burada bir konuya değinmek istiyorum. Üçüncülük kupası aldık ve bu kuşumuz yaşlı bir üçüncü sezonu yarışıyor. Tecrübeli kuş olduğu için aradan sıyrıldı, üçüncülük kupasını aldı. Fakat dünyanın kabul ettiği rüzgar faktörü var. Kuşlar rüzgara göre de performans sergiliyorlar ve geliş istikametleri değişiyor. Geçen hafta İstanbul'a göre Lodos estiği zaman kuş benim üzerimden geliyor. E biz de bu fırsatı değerlendirdik. İlk yirmide on yedi kuşumuz vardı. Fakat yüz altmış kilometrede rüzgar tam tersine poyraz esti. Kuşlar deniz tarafından çıkınca biz ancak üçüncülük kupasıyla kurtardık. E diğer kuşlarımız da geldi. Eksik kuşumuz yok. Fakat öyle ilk yirmide on tane yirmi tane kuşumuz tabii ki olmadı. E bu yıllardır böyle devam ediyor. E burada kuş iyiyse öne uçuyor. E öne uçması da bazı zaman yetmiyor. Niye yetmiyor? E rüzgar size ters bir yönden getirdiği zaman yani öyle bir sıralı liste göremiyoruz. İşte hayırlısı, kuşlarımız hepsi sağ salim evdeler. Yine yüz seksen beş kilometre gibi bir yarışa gidiyorlar. Bu maalesef Türkiye'mizde pandemi döneminde mi desem, ondan önce mi bir moda mı oldu desem, ne desem bilmiyorum ama üç günde bir yarış yapmak ben pek örnek veriyorum. Almanya'da böyle bir şeye rastlamadım. Çünkü Almanya bu işi daha çok amatör olarak yapıyor. Yani cuma günü kuşları yarışa gönderiyorlar. Cumartesi günü yarış bekliyorlar. Pazar günü de aileleriyle istirahat ediyorlar. Pazartesi günü de çalışmalara, mesailerine başlıyorlar. Neyse biz de o günlere gelmemiz daha zaman alabilir. Biz de amatörken hafta sonunu bekliyorduk. Fakat hafta sonu bir yağış olduğu zaman bir hafta daha erteleniyordu. Hayırlısı, benden yana bir sıkıntı yok ama üç günde bir kuşu hazırlamak da çok kolay değil. İşte biz de kuşlarımızı yine yarış sepetleme günü değil, sepetleme gününden bir gün önce akşam doyasıya doyurduk. Kümesimizde ne yem varsa verdik. Ondan sonra yemlikleri aldık, kümesimizi temizledik. İşte bu haftada Yemimize extraenergie kattık. Yani kekik yağıyla yemimizi nemlendirdik. Üzerine de ekstra enerjiyi koyduk. Çünkü kuşlara da üç günde bir yarış uçmaları bayağı bir efor kaybettiriyor. Yani bunun için de tekrardan o enerjiyi kazanmaları için destek veriyoruz. Yani yeteri kadar yemden toparlanamıyorlar üç günde. Yani bu yüzden işte yemine geldikleri zaman protein verdik. İşte protein de yine biz ne veriyoruz? Onu da söyleyeyim ki sonra ne verdiğimiz, biz proteinli olarak immunolumuzu verdik. Yarışa giderken de bir gün öncesi ekstra enerjimizi verdik. Kuşlarımız yarış günü, yani yarıştan bir gün önce sepetleme günü uçuş yaptırmıyoruz. Kümesde dinlendireceğiz. İşte yine de görüldüğü gibi erkekler de burada. Yani arkadaşlar şimdiki şeyi de izah edeyim. Sonrasında yorumlarda veya telefondan soruluyor. Erkekler otuz iki yuva var. Yuvaların şu an kapakları açık. Yuva çanakları ters dönmüş durumda. Sadece yuvayı biliyorlar. Yuvada yuvaya sahip çıkıyorlar. Geri geldiği zaman dişiyi bıraktığımızda dişi de o yuvayı biliyor. Yani kuş da ne zamanki izin vereceğiz ondan sonra yavru çıkartacak. Yani öyle her istediği zaman da yumurta yavru yapmıyor. Çünkü performansı düşüyor. Şimdi bu şekilde bakımımız bu şekilde. Kuşları, erkekleri de dişileri de güzelce doyurduk. Ne varsa ne kümesimizde kanarya yemi, muhabbet kuşu yemi, enerji yemi, işte karışık yem, bütün tanelerden yediler. Ayrıyetten fazla fazla da mısır verdik. Ben mısırı sadece yarış günü değil, sürekli kuşlarıma yani ödül gibi önceden bir mısır veriyorum. Mısır yedikten sonra diğer yemi de yiyebiliyorlar. Kümesimizi hazırladık, temizledik. Yarın inşallah yarışa göndereceğiz, sepetleyeceğiz. Pazar günü de uçum var. Allah kaza bela vermesin. Kuşlarımız sağ salim eve gelsin. Artık kupa nasip işi. O gün bakarız hava şartları nedir? Kuş nereden gelir? İlk kümede kuşumuz var mı yok mu? Ona göre inşallah kupa almak için kuşları atıyoruz. Yani bugün yarışa ben kupa al almıyorum desem beş sene bekledim. Yani kupa almamayı kabul ettim. beş yıl başladığımda kupa almadım. İlk yirmiye girince çok sevindim. Ama dedim ki artık beş yıldan sonra kupa almanın zamanı geldi. Zaten beş yıldan sonra da kupa almaya başladık. Çünkü o sırada bu işi nasıl yaparız? Hangi kuş gelir? Ne olur? İşte Avrupa'ya gittik. Avrupa'da şampiyon kuşları elimize aldık. İnceledik, baktık. Ebatlarına baktık, kanatlarına baktık. Yani bir şeyler öğrendiğimizi kabul ediyorum artık. Çünkü otuz yıl oldu. Ve biz de şu an kendi kümesimizde hangi kuşumuz kazanır onu tespit ediyoruz. Boşu boşuna yarışa kendini yapmamış kuşu göndermiyorum. Yani bu sene ben de iki bin yılında tanıştığım Bernd Bull diye bir Alman vardı. Çok kuş beslerdi. Villanın içinde kuşları vardı. Ona dedim ki nasıl yapıyorsun? Ya dedi ben bunları bakıyorum iki yüz tane mi iki yüz elli tane mi ne yavru çıktı. İlk antrenmana hepsini dolduruyorum. Gönderiyorum. Ondan sonra elemeye başlıyorum. Bu sene biz de öyle yaptık. İlk antrenmana ne varsa gönderdik. Aşağı yukarı bir seksen yakın kuş vardı. Ondan sonra elemeye başladık. İlk etap elli beş kuşta gittik. Ondan sonra yine bir baktık ki bir tane kuşumuz uçmak istemiyor. Onu kenara ayırdık. Ondan sonra ikinci yarış uçtu. Bir tane kuşumuz geç geldi. Aynı gün gelmedi. Ertesi sabah geldi. Ona da şans verdik iki gün. Aynı kuşlarla yemi suyu içti. Fakat bugün baktığımızda o kuşumuz da kendini toparlamadı. Hemen onu da diğer kümese aldık. Yani Allah nasip ederse bu hafta elli üç tane güvercinimizle yarışa katılacağız. Yani ben istiyorum ki şampiyon olmak ama katılımcıların hepsi de şampiyon olmak için kuş atar. Yani dediğim gibi atmayan da ah, bu sene böyle geçsin ama seneye hazırlanır. Ama ömür boyu da sonuncu olacağım diye bu kuş bakılmaz. Yani bir yerde ödülümüzü almalıyız. O da bizi biraz heveslendirir mi diyeyim, şımartır mı diyeyim. Şımartmaz inşallah, heveslendirir. Daha da iyiye gitmek için uğraşırız. Güzel bir spor. Bu spor sayesinde birçok insan tanıdım. Sadece Türkiye'den değil, dünyanın çeşitli ülkelerinden. E yeri geliyor zaman zaman yerlerde denk gelip görüşüyoruz. Yeri geliyor doğum günümüzde, bayramlarda mesajlaşıyoruz. İyi bir spor. E tabii ki bir kasa elmanın hepsi de sağlam olmaz. İçinde çürükler de vardır. E onlar da çok önemli değil. Benim çünkü hayata bakış açım şöyle. on puan üzerinden yani bir kişiye Eksileri altı eksisi varsa bitmiştir ama iki eksisi var. E, çok da önemli değil, o da herkeste var. Artısı çok olan benim için iyidir. Kuşlar da böyle. Ben her hafta gelen kuşlarımı ajandama yazıyorum. Anası kim, babası kim, kardeşleri ne yapmış, kendi acaba ne yapacak? Hemen ikide iki, üçte üç, dörtte dört diye sezon bittiğinde de işte bakıyorum hangi takım tutmuş, hangi kuşlar yarışmış. Ha bazen tutmuş takımları da devam ettirmiyoruz. Diyoruz ki acaba ya bu erkekle bu dişiyi değiştirsek daha mı iyi olur? Çünkü çok garanti olduğu zaman da bu iş olmaz, gevşeriz, hiçbir şey gelmez. Yani o sebepten yani her zaman iyilerle devam etmek, işte her zaman bir umut daha iyi. bin beş yüz uçum varsa bin yedi yüz uçla uçmak istiyorsan bu çıta yukarıya doğru gider. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.